Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, sabahımız hayırlara vesile olsun. Rabbimiz rızası için bir araya gelişimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Hatalarımızın, kusurlarımızın, günahlarımızın affına şu kıymetli zaman dilimlerini Rabbimiz vesile kılsın inşallah. Bu hafta nasip olursa Kadı İyaz Hazretleri'nin yine inşallah rehberliğinde Şifa-i Şerif isimli eserinin kılavuzluğunda Yüce Mevlamızın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Esma-il Hüsna'sından bazı isim ve sıfatlarını vermesi ve bu şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefini, kıymetini, değerini yükseltmesi konusu üzerinde durmaya çalışacağım. Buraya geçmeden önce Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevlamızın diğer peygamberlere hangi sıfatlarla, isimlerle hitap ettiğini şöyle bir göz atmak istiyorum. İsmail ve İshak Aleyhisselam'la alakalı olarak Yüce Rabbimiz onların Alim ve Halim sıfatlarına, isimlerine sahip olduklarını zikretmişler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı Halim, bir başka yerde Halil olarak tarif etmişler. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı Şekur, Hazreti İsa ve Yahya Aleyhisselamları Ber, yani iyilik eden, vaatlerini yerine getiren kimseler olarak tarif etmişler. Hazreti Musa Aleyhisselam'ı Kerim ve Kavi, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı Hafizun Alim, yani bütün e, bildiklerini onlarla amel edip Cenab-ı Hakk'ın sınırlarını koruyan ve bunları usulünce yöneten manasında. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'a Sabir, yine Hazreti İsmail Aleyhisselam'a Sadıkul Vaad gibi isimler verilmiş. Kadı İyaz Hazretleri de bu peygamberlerimize, onlar bizim de peygamberlerimizdir, verilen isimlerden hareketle Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimizin kendisine, zatına, yüce zatına ait olan isimlerinden, Esma-ül Hüsna'sından Efendimiz Aleyhisselam'a isim veya sıfat olarak kullanılan kelimeler, cümleler nedir? Onları tek tek tespit etmiş. Şimdi epeyce bir isim burada zikredildiği için e, belki bazen ayet-i kerimelerin numaralarını ve anlamlarını, e, verilen isimlerin, sıfatların anlamlarını vererek geçmek durumunda kalacağım. E, merak eden, ilgi duyan kardeşlerimiz burada zikredilen ayet-i kerimelere inşallah müracaat ederek bağlamlarını Yüce Rabbimizin Efendimiz Aleyhisselam'a verdiği bu isimlerle Efendimizin şerefini nedenli yükselttiğini inşallah detaylı olarak oralarda inceleme imkanına sahip olurlar. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimizin isimlerinden verilen isimlerden ilki El-Hamid ismidir. Yani övülen, Bu Yüce Rabbimiz için kullanıldığı zaman çokça övülen manasına gelmektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an-ı Kerim'de bizzat Muhammed ve Ahmet isimleri verilerek aynı kökten, Hamid kökünden, Hamd kökünden türetilen bu kelimelerle, bu kelimeler zikredilerek Efendimiz Aleyhisselam'la ilgili olarak ona verilen değer ifade edilmiştir. Muhammed ismi değerli kardeşlerim, El-Hamid isminde olduğu gibi çokça övülen manasına gelmektedir. Ahmet kelimesi de en çok öven kimse anlamına gelmektedir. Yeryüzünde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan daha fazla, daha kaliteli bir şekilde Yüce Rabbimizi birisinin övmesi düşünülebilir mi? Elbette düşünülemez. İnşallah ismi Ahmet olan kardeşlerimiz de, Muhammed olan kardeşlerimiz de isimlerinin bu ağırlığını, bu onlara yüklemiş oldukları, efendim yüklemiş oldukları bu ağır yükü fark ederler. Onlar da Rabbimizi çokça zikrederler inşallah. Tevbe suresinin yüz yirmi sekizinci ayeti kerimesinde de Yüce Mevlamız Er-Rauf ve Er-Rahim isimlerini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisi için, şahsı için kullanmışlar. Bu isimler de Esma-i Hüsna'dandır. Er-Rauf çokça efendim şefkat eden, Er-Rahim de çokça merhamet eden manasına gelmektedir. Enteresandır. Yüce Rabbimiz burada Er-Rauf ve Er-Rahim isimlerini Efendimiz Aleyhisselam'la ilgili kullanırken o müminlere karşı son derece şefkatli ve merhametlidir. Biz ne kadar Rabbimize hamd etsek, şükretsek böyle bir peygambere ümmet olduk. Bize karşı şefkati ve merhameti bunu ifade için Yüce Rabbimiz kendi Esma-i Hüsna'sından iki tane ismini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi olarak zikrediyorlar. Kur'an-ı Kerim'de çokça zikredilen Efendimiz Aleyhisselam'a e, isim sıfat olarak zikredilen isimlerden veya sıfatlardan bir tanesi de El-Hakkul Mubin'dir değerli kardeşlerim. El-Hakkul Mubin. Hak, ezeli ve ebedi bir vücutta varlığı kesin olan demektir. Mubin de, mubin kelimesi de varlığı, birliği ve ilahlığı son derece açık olan demektir. Kur'an-ı Kerim'de mesela Zuhruf suresinin yirmi dokuzuncu ayeti kerimesinde doğrusu ben bunları ve atalarını kendilerine hak ve onu açıklayıcı peygamber gelinceye kadar nimetlerimden faydalandırdım buyurarak Yüce Rabbimiz değerli kardeşlerim Zuhruf suresinin yirmi dokuzuncu ayeti kerimesinde bu El-Hakkul Mubin İsmini, sıfatını Efendimiz Aleyhisselam için Yüce Rabbimiz zikretmişler. Yine Hicr suresinin seksen dokuzuncu ayet-i kerimesinde, Yunus suresinin yüz sekizinci ayet-i kerimesinde, En'am suresinin beşinci ayet-i kerimesinde de El-Hak ve El-Mubin isimleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için zikredilmiştir değerli kardeşlerim. Yine Maide suresinin on beşinci ayet-i kerimesine baktığımızda En-Nur isminin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için zikredildiğine şahit oluruz. Ayet-i kerimede buyruluyor ki Estağfirullah, "Kad ca'ekum minallahi nurun ve kitabun mubin." Muhakkak ki Allah'tan, Allah Allah Teala tarafından size bir nur ve apaçık bir kitap gelmiştir. Evet, buradaki nurdan kastedilen şeyin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğunu ulemamız bize açıklamışlar. Peki bu yeterli değilse Ahzab suresinin kırk altıncı ayet-i kerimesine bakmamız gerekiyor. Orada da Yüce Mevlamız ve siracen munira, etrafını aydınlatan, ışık saçan bir kandil olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tarif etmişler. Efendimiz Aleyhisselam'a verilen Esma-ül Hüsna'dan verilen isimlerden bir tanesi de Eş-Şehid ismidir. Ahzab suresinin kırk beşinci ayet-i kerimesinde İnna erselnâke şahiden, muhakkak ki biz seni bir şahit olarak gönderdik. Bakara suresinin yüz kırk üçüncü ayet-i kerimesinde de ve yekûner rasûlü aleykum şehîdâ, Resul de size şehit olsun, yani size şahitlik yapsın diye efendim e, peygamberi size gönderdik ayeti kerimesiyle de bu isim Efendimiz Aleyhisselam için zikredilmiş. Hakka suresinin kırkıncı ayeti kerimesinde de El-Kerim ismi, İnnehu lekavlu rasulin rasulin kerim ayeti kerimesinde de Rabbimizin El-Kerim ismi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için kullanılmıştır. El-Azim ismi de Efendimiz Aleyhisselam'ın bir sıfat olarak Kalem suresinin dördüncü ayeti kerimesinde ve inneke le'ala hulukin azim, şüphesiz sen çok yüce, çok büyük bir ahlak üzeresin ey Habibim. Bu ayet-i kerimede Efendimiz Aleyhisselam için El-Azim ismi kullanılmıştır. El-Cebbar ismi de değerli kardeşlerim Kaf suresinin kırk beşinci ayet-i kerimesinde وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِجَبَّارٍ, sen onlara, onlar üzerine bir zorba, bir zorlayıcı değilsin. Ayet-i kerimesinde Efendimiz Aleyhisselam için bu isimde kullanılmıştır değerli kardeşlerim. Evet, El-Habir ismi de Er-Rahman, Er-Rahmanu fes'el bihi habira.
Ra, e, o Rahmandır. Sen onu bilene sor ayeti kerimesinde Habir ismi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için kullanılmıştır. Evet, yine El-Fettah isminin de Efendimiz Aleyhisselam için kullanıldığına şahit oluruz. Eş-Şekur isminin de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için kaynaklarımızda zikredildiğine şahit oluruz. Nerede şahit oluyoruz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malum olduğu üzere sabahlara kadar, ayakları şişinceye kadar namaz kılarlar idi. Dediler ki ya Resulallah, biraz istirahat etseniz, bu kadar ibadetle kendinizi yormasanız. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdular? Rabbime şükreden bir kul olmayayım mı? İşte burada Eşşekur ismini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da zikretmişler. Yine El-Alim ismini Nisa suresinin yüz on üçüncü ayeti kerimesinde ve allemeke mâ lem tekun ta'lem ve kâne fadlullahi aleyke azîmâ ve Bakara suresinin yüz elli birinci ayeti kerimesinde değerli kardeşlerim ve yuallimukumul kitabe vel hikmete ve yuallimukum mâ lem tekûnû ta'lemun ayeti kerimelerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için Yüce Mevlamız kullanmışlar. El-Evvel, El-Ahir isimleri. Bu da Ahzab suresinin yedinci ayet-i kerimesinde bu isimlerin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dair kullanıldığına şahit oluyoruz. Biz vaktiyle peygamberlerden söz almıştık. Senden, yani ilk olarak Efendimiz Aleyhisselam zikrediliyor. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam peygamberlerin sonuncusudur. Ama Mevlamız ilk olarak senden söz almıştı. Sonra Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan, Meryem oğlu İsa'dan, onların hepsinden sağlam bir söz aldık. Bu ayet-i kerimede Efendimiz Aleyhisselam'ın El-Evvel isminin tecellisi olduğu ifade edilmektedir. Zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da malumunuz, biz Müslümanlar dünyaya en sonra gelen fakat kıyamet gününde en, en öne geçecek olanlarız buyurarak bu duruma işaret etmişler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine El-Kavi isminin de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili olarak Tekvir suresinin yirminci ayeti kerimesinde kullanıldığına şahit oluruz. Bir elçi ki pek kuvvetli, işte bu El-Kavi ismi arş sahibi katında itibarlıdır. Tabi burada kastedilen kişinin, şahsın Cebrail Aleyhisselam olduğunu söyleyen alimlerimiz de var ama Efendimiz Aleyhisselam olduğunu söyleyen alimlerimiz de var. Es-Sadık, hatta Efendimiz Aleyhisselam Es-Sadık vel Mesduk, E, şüphesiz bir, biz gerçeği söyleriz ayeti kerimesinde Allah'tan daha doğru sözlü kim olabilir? Bu ayet-i kerimelerde sadık sıfatının isminin Yüce Rabbimiz için kullanıldığına şahit oluruz. Hak sözü haber veren ve söylediği sözü tasdik eden manasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun için de bu isimlerin kullanıldığına şahit oluyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen Buhari'de ve Müslim'de geçen ilgili hadislerden Efendimiz Aleyhisselam'ın Es-Sadık ve El-Masduk isimlerine sahip olduğuna şahit oluyoruz. Yine El-Veli ismine Hac suresinin yetmiş sekizinci ayet-i kerimesinde, Maide suresinin elli beşinci ayet-i kerimesinde, Ahzab suresinin altıncı ayet-i kerimesinde Efendimiz Aleyhisselam için kullanıldığına şahit oluyoruz. Sadece buradan Hac suresinin yetmiş sekizinci ayet-i kerimesini okumak istiyorum müsaadenizle. O sizin Mevlanızdır. O ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır. Bu ayet-i kerimede Yüce Rabbimize ait olarak zikredilen Mevla, Elveli kökünden gelen Mevla ismi değerli kardeşlerim, Maide suresinin elli beşinci ayet-i kerimesinde sizin dostunuz ve yardımcınız sadece Allah ve onun peygamberidir şeklinde Efendimiz Aleyhisselam için de kullanılmış. El-Afu ismi değerli kardeşlerim. Sen af yolunu tut, iyiliği emret, kendini bilmez cahillere aldırma. Yine de sen onları bağışla ve kendilerine aldırış etme. Çünkü Allah iyilik edenleri sever. Araf suresinin yüz doksan dokuz, Maide suresinin yüz on üçüncü ayet-i kerimelerinde bu isimlerin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için kullanıldığına şahit oluruz değerli kardeşlerim. Yine El-Hadi ismi, yani hidayete erdiren, bu manada Yüce Mevlamızın isimlerinden birisidir. Yunus suresinin yirmi beşinci ayet-i kerimesinde, Şura suresinin elli ikinci ayet-i kerimesinde, Ahzab suresinin kırk altıncı ayet-i kerimesinde, Kasas suresinin elli altıncı ayet-i kerimesinde bu ismi şerifin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için kullanıldığını görürüz. Kasas suresinin elli altıncı ayet-i kerimesini teberrüken okumak istiyorum. Sen sevdiğini doğru yola iletemezsin. Fakat Allah dilediğini doğru yola iletir. El-Hadi ismi burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için kullanılmış. El-Mü'min ve El-Müheymin isimlerinin de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için kullanıldığına Kur'an-ı Kerim'de şahitlik ediyoruz. Hangi ayet-i kerimelerde? Tekvir suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesi, Tevbe suresinin altmış birinci ayet-i kerimesine değerli kardeşlerim. Yine El-Kuddus ismi Ee, insanlara mahsus her türlü sıfat, zaaf ve noksanlıklardan ezelden beri uzak olan ve sonradan ortaya çıkan her şeyden ebediyen arınmış anlamına gelen Kuddüs isminin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için Fetih Suresinin ikinci ayet-i kerimesinde kullanıldığına şahit oluyoruz. Burada Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Böylece Allah Celle Celaluhu senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlayacaktır. Buradaki ifade el mukaddes, yani günahları affedilmiş, her türlü ayıplardan, kusurlardan arınmış manasında Efendimiz Aleyhisselam için kullanılıyor. Münafıkun suresinin sekizinci ayeti kerimesinde El-Aziz isminin, Ahzab suresinin kırk beş ve Sebe suresinin yirmi sekizinci ayeti kerimelerinde Mübeşşir, Beşir ve Nezir isimlerinin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için kullanıldığına şahit oluyoruz değerli kardeşlerim. Tabii bu örnekleri ve ayet-i kerimeleri daha da çoğaltmamız mümkündür. Fakat burada şu noktanın altını çizerek ben sohbetimi toparlamak istiyorum değerli kardeşlerim. Rabbimize ait bir takım isim ve sıfatlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için de olsa ona da isim olarak veya sıfat olarak verilebilir mi, verilemez mi? Bu konuda bir e, ince bir ayrım yapmamız gereken bir nokta var. Şura suresinin on birinci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz buyuruyorlar ki Estağfirullah, leyse kemislihi şeyun. Hiçbir şey onun benzeri değildir. Bizim burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için zikredildiğini ifade ettiğimiz isimler, Rabbimiz için bu isimleri zikrettiğimiz zaman onlara yüklenilen mana ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dahi olsa herhangi bir kula, herhangi bir yaratılmışa mesela Samet ismini veriyoruz, Ahad ismini veriyoruz veya ne bileyim başka ne tür isimler olabilir?
Kadir.
Kadir diyoruz mesela. Bu gibi isimleri biz Mevlamızın dışında bir takım şahıslara verirken kastımız nedir? Aslında Abdüs Samet, Abdül Ehad veya Abdülkadir gibi Rabbimizin kulluğunu ifade eden tamlama şeklinde o kullara izafe ediyoruz. Ve bir de eğer direkt Samet diyorsak, direkt Ehad diyorsak, haşa bizim kastımız, gayemiz Mevlamızın bir ismini veya sıfatını Rabbimizden alıp herhangi bir kuluna vermek asla değildir. Kastımız nedir? Kastımız şudur. Diyoruz ki ya Rabbi bu kardeşimiz senin Samet isminin veya Ehad isminin veya Kadir isminin tecellisine mazhar olmuştur veya olmasını ümit ederiz. Bu kasıtla, bu niyetle ki Efendimiz Aleyhisselam'ın El-Hadi olması, Efendimiz Aleyhisselam'ın El-Veli olması, Eş-Şekur olması, Er-Rauf veya Er-Rahim gibi isimlerle isimlendirilmesi, bazı sıfatlarla Rabbimize ait olan sıfatlarla sıfatlandırılması Mevlamızın bu isimlerinin tecellilerine mazhar olmasından dolayıdır. Yoksa Rabbimiz isimlerinde, sıfatlarında, herhangi bir özelliğinde hiçbir kulu, hiçbir kimseyi ortak kabul etmez. Haşa. Bu noktada dikkatli olalım. Ama şunu bilelim ki Rabbimiz katında, yani Mevlamızın kendi isimlerini veya sıfatlarını kendisine verdiği böylesine izzeti, şerefi, keremi büyük bir peygamberin ümmetiyiz. Omuzlarımızda böyle bir ağırlık, böyle bir sorumluluk var. Mevlamız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek yollarından ve şefaatlerinden bizleri bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbimiz hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena teqabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.